Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'te on dolar batıracağız. Evet, hadi bakalım. Bir A W P kasası açmak istiyorum. Şu Rainbow'lardan açacağım çünkü bunun içerisinde şunlar var. Yani ucuza kapatmak için olayı. Tam olarak on dolarımız var. Yani bu siteden bana e, dün Orion çıktı. bir buçuk dolarlık e, silahım vardı. Ellerinde olmadığı için onu bir sonraki gün ben unuttuğum için onu paraya çevirmişler. Ben de U S P U S B kasası açayım dedim ve Orion çıktı. Onu da bir A K ile takas etmeyi düşünüyorum. Siz de düşünüyorsanız yazabilirsiniz. Evet, şu Rainbow'dan bir tane açıyorum. Ondan sonra direkt A W P kasası açacağım. Umarım düzgün bir şey çıkar. Hadi bakalım, başlayalım. Çok uzun bir video olmayacak zaten. Ama az önce video çekeyim diye arkadaşlarla birlikte, bu neymiş? on dokuz, evet. Kalsın, ne yaptığımızı görmek istiyorum çünkü. Bundan bir tane daha açayım. sekiz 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 kaldı. Evet, Naga. Tamamdır. Bu arada az önce rekabetçi videosu çekelim diye bir arkadaşımız yazdı. Girdik. Videodayken her türlü hile geliyor abi. Video olmadığı zaman arada sırada denk geliyor yine. Çıldırdım. Kapattım kaydı. O yüzden kanalımda hiç rekabetçi videosu yok düzgün. Şimdi şu A W P kasasını açalım. Ve batmak nasıl olur izleyin. Hadi bakalım. Dur. sekiz nokta altmış yedi dolar, bir tane daha Hyper Beast çıktı. Man o War istiyordum ve Minimal Wear. Efsane oldu abi bu. Müthiş oldu. Çok iyi. Dur hemen. Minimal Wear. Bunu ayarla, StatTrak falan gelseydi. Neyse, Hyper Beast. Tamam. Acaba bir tane daha açsak mı bundan? Neyse, kar. Kar yaptık, batmadık. Çok güzel. Limited diyor. Hmm, çekemiyor mu acaba şu anda? Bakalım bir abi şuna. Alabiliyor mu? Send diyor. dört otuz sekiz. Bir tane daha açsam mı? Ben alacağımı aldım ya. Açayım bir tane de. Hangi Deagle daha iyi? Bu daha iyi. on dokuz satarsam denk geliyor. Aynen. Şunu, pardon. Pardon. Şunu satalım. dört elli yedi olsun. Bir tane daha A W P kasası açalım. Aslında M dört kasası var mı? Hmm, bundan gelir mi ki acaba? Şu Desolate Space hoşuma gidiyor. Buradan en kötü ne gelebilir ki?
Bir dakika abi. Bu kırk bir ediyor ya. Yani kırk üç etseydi satıp M dört kasası açardım. Ama bakalım. Neyse biz yine bir tane daha A W P kasası açalım. Bakalım ne gelecek. Hızlı giriyoruz. Ve batış modu. Hadi bakalım. Lan! Dragonlar geliyor sandım. Aklım gitti ya. Aklım gitti. <laughs> Hazır değilim herhalde. Abi. Şaka mıydı lan? O neydi az önceki? Elit yapım field tested. Neyse on bir. on iki dolar. Abi şimdi ben bunu elit build'e alsam satacağım, yani kullanmayacağım. Man o war'ı kullanabilirim. Kullanırım yani büyük ihtimalle. Şimdi bu üç dolar, bunu Steam'e atıp sonradan geri çeksek bir dolara falan alacak. O yüzden ben bunu satıyorum abi. Açamadığım şu kasadan açacağım. beş tane açayım mı? üç nokta yirmi yedi. Bir dakika. üç tane açsam bir seksen. Ne kalıyor? Aç ya. Hadi bakalım. Kırmızı bir şey geliyormuş. Nerede? Evet. Meyten bir tane almak istiyordum. Bir kalsın bu, hani ne kar ne zarar. Bir kalsın abi o. Bir buçuk dolara ne var? Ondan da bakalım. Blok mu? Bu ne abi? Ya bir tane M dört M dört skin'i lazım ya. Lazım yani. Açalım Glock ya. Ama ne kadar çok düşünüyorum.
Vay canına. Bunu da sat. Bu da zarar. otuz kuruşa da klasik kasadan açalım. Hadi bakalım. A F M'mizi aldık. Bir tane Sun in Leo var. Onu satarım. Fitleriz öyle. Oo, U S B de fena değildi. Bu ne abi ya? dokuz kuruş da insaf. Minimal wear. Aşınmış. Neyse bu kalsın. M G D yok. Olabilir. Kullanabilirim. Neyse onu ayarlarım ben. Şuradan e, promo kod var arkadaşlar. Siz de bu kodu kullanarak, bir kişi kullanmış. Kanalım küçük olduğu için bu kadar oluyor. E, bu kodu kullanarak siz de kasa açabilirsiniz. Umarım eğlenmişsinizdir video izlerken. Bir sonraki kasa açma videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar bu arada.